Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Selma.
Ben Can Atilla.
Merhabalar Can Bey.
Merhabalar.
Ee, Can Bey, söyleşimize başlarken Can Atilla kimdir desem ve sizi sizden dinlesem neler söylemek istersiniz?
Can Atilla kompozitördür, bestecidir.
Hı hı.
Hacettepe Konservatuvarı bin dokuz yüz doksan yılında yaylı sazlardan mezun oldum. Belirli bir süre Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda sanatçı olarak görev yaptım.
Hı hı.
Onun dışında kendi müzik projelerimin, kendi ideallerimin peşine düşmek için, bunların gerçekleşmesi için gerekli olan stüdyoyu kurdum.
Hı hı.
Şirketimi kurdum. O zamandan bu zamana kadar yurt dışında özellikle iki bin beş yılına kadar on iki albüm yayınladım. İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, hatta Rusya'da da bootlegleri basıldı.
Evet.
Yani yasal olmayan şekilde. M P üç olarak e, o zamanlar işte tek diskte bütün sanatçıların albümleri toplanırdı.
Hı hı.
Ben de şans eseri bir gün bir yerde dışarıda kendi C D'me denk geldim Rusça okuyabildiğim için.
Denk geldiniz. Evet.
Moskova'da babamın diplomat olarak görev yapmasıyla ilgili zamanlarda bin dokuz yüz seksen ilk konservatuvara girdiğim yıllarda orada Çaykovski Konservatuvarı'nın çok değerli hocalarıyla, akademisyenleriyle keman ve piyano dersleri aldım.
Hı hı. Harika.
Konservatuvarda zorlu bir eğitim süreci geçirdim.
Elbette.
Farklı olduğum için olsa gerek. Onun dışında Türkiye'de doksan bir yılında esasında Bilinçaltı albümünü yayınlamıştım. Türkiye'de ilk elektronik müzik albümüdür.
Hı hı.
Kuvayi Milliye Destanı'nı yayınladım ki benim hayatımın dönüm noktalarından bir tanesidir. Ve e, Waves of Wheels albümünü yayınladım. Waves of Wheels albümü benim dünyaya açılan kapım oldu. İngiltere'den e, o zaman yaşı benden oldukça büyük bir yetenek avcısı diyeyim, benimle irtibata geçti. Ve o bana Avrupa'daki e, albümlerimi yapan insanlarla beni tanıştırdı. Benim müziğimi tanıştırdı.
Çok önemli.
iki bin beş yılında Cariyeler ve Geceler albümünü yaptım.
Hı hı.
O bir Osmanlı beşlemesiydi.
Evet.
O zamana kadar bu benim için fantastik, diğer insanlar için kurgu. Bu Osmanlı ile ilgili altı yüz küsür yıllık imparatorluğun bir nevi bir manada bir fantastik dünya yarattım. Ama bütün bunları yaparken albümlerimin her zaman söylerim, hiçbirisi albüm değildir. Hepsi projedir.
Evet, bambaşka hikayeler.
Hepsi, hepsi başka dokunuşlardır. Bir evrendir her albümüm. Bunu keşfeden insanlar oldu. Keşfedemeyen daha çok sayıda insan var. Ama benim tanıyanlar bilirler, benim bir sözüm vardır. Daha benim dinleyicilerim doğmadı diye. Çünkü bunlar zamansız albümlerdir.
Evet.
Zaman hepsi bir klasiktir.
Geleceğe kalacak.
Hepsi, hepsi bir klasiktir. Bana zor bir soru sordunuz. Bütün hayatımı özetlemem gerekti.
<laughs> Çok çok güzel ama daim olsun böyle e, ürettikleriniz dileyelim.
O zamandan, yani o zamandan bu zamana işte bu albümleri e, yapmaya devam ediyorum.
Ne mutlu bize <laughs> o halde.
Teşekkür ederim.
Peki birazcık bahsettiğiniz girizgahta Hacettepe Konservatuar yıllarınızdan. Peki orada o sıralarda keman sanat dalı öğrencisiyken geleceğe dair nasıl hayaller kuruyordunuz? Nasıl planlar yapıyordunuz acaba?
Şimdi bin dokuz yüz seksen yılında ben Ankara Devlet Konservatuvarı'na girdikten sonra keman bölümünde özel bir hocayla, Nuri Çeken'le çalıştım.
Hı hı.
Bu süre zarfında Nuri Bey'den rahmetli, kendisi baş kemancıydı Devlet Operası'nın.
Hı hı.
Nuri Bey bir idoldü. Kemancılığın değil, sanatçılığın adımlarını atan ilk hocamdır benim için.
Evet.
Sadece keman çalmakla değil, cebimizde temiz bir mendilimiz var mı? Ayakkabılarımız tozlu mu? Terli miyiz? Bir derdimiz var mı?
Evet.
İçin içinden çıkamadığımız bir durumda bize babalık yaptı.
Sahiplenici bir şekilde.
Yol, yol gösterdi ki bizim mesleğimizde bu usta çırak ilişkisi çok önemlidir.
Çok önemli.
Onun için ondan almış olduğumuz bu müzikle ilgili sorumluluğu da müzisyen olmanın ötesinde sanatçı olmanın kendi içerisinde yaratmış olduğu o farklı bir dokusu vardır. Benim ilk tecrübelerim Nuri Bey ile beraber olan hayatımdır konservatuvarda. Sonra biliyorsunuz o zamanlar bin dokuz yüz seksen dört yılında Kültür Bakanlığı'ndan Hacettepe Üniversitesi'ne bağlandı Ankara Devlet Konservatuvarı.
Hı hı. Evet.
Her şey değişti o zaman. Her şey değişti. Yani ruhun dokusu değişti, öyle söyleyeyim size. Bir sürü hoca değişiklikleri ve bu o zamanki öğrencilerin hayatına mal olabilecek çok ciddi, gerek psikolojik, gerek başarı odaklı akademik açıdan son derece zor yıllar oldular.
Maalesef. Akademik açıdan.
Ve bundan nasibini en ağır şekillerde alan bir öğrenci de bendim okulda. E sonuçta doksan yılında mezun oldum. Nuri Bey'in bir şeyi vardı, çok önemli bir sözü vardı. İyi bir sanatçı olmak, iyi bir insan olmaktan geçer. Kendi kendini kendine kanıtlayamamış, sanat alanında yetersiz, öğrencileri bir nevi kobay gibi gören, e, akademisyen falan demeyeceğim onlara, bir sürü zararlı, toksik insanla muhatap olmak zorunda kaldım. Ve benle beraber bunu yaşayan da çok fazla sayıda insan var. Bizim hayatlarımızdaki şeydir yani, yıpratıcı bir süreç.
Yıpratıcı bir süreç.
Evet, doksan yılında mezun olduktan sonra kemandan ziyade besteci olmak her zaman benim hayalimdi.
Daha bütünsel. Hı hı.
İstemeyen Taviloğlu hocamız vardı o zaman. İstemi Hoca benim kompozisyon bölümünde olmamı çok istemişti. Ondan özel dersler almıştım kompozisyonla ilgili. Kompozitörlük bambaşka bir evren. Ama bugün çok büyük besteciler için, benim nazarımda, benim nezdimde çok büyük besteciler için hep aynı cümle kullanılır. Kendi kendini yetiştirdi diye. Ben de kendi kendimi yetiştirdiğimi söyleyebilirim.
Evet.
Çünkü kompozitörlük ve bestecilik Öğretimsiz de olmaz, eğitimsiz de olmaz, eğitimle de olmaz.
Evet, fazlasıyla bireysel de bir şey.
Evet, çok şey farklı bir boyuttasınız besteci olduğunuz andan itibaren.
Hı hı. Evet.
Ve böyle olduğu için de konservatuvar yılları o şekilde tamamlandı. Mezun olduktan sonra da işte C S O'da iki sezon boyunca keman sanatçılığı yaptım. Ondan sonra kendi şirketimi kurdum.
Hı hı.
Kendi hayallerimin peşine düştüm. Çünkü o zamandan aklımda olan tek şey bu ülke için yapılması gereken, müzik adına, müzik sanatı adına yapılması gereken çok fazla şey olduğuydu.
Evet.
Bunu ben okuldayken de fark ettim. Türk müziğine, klasik Türk müziğine, tasavvuf müziğine okuldayken de hep saygı duydum, hayranlık duydum. Bu onları beni diğer öğrencilerden farklı bir e, hale getirdi. Toplumun ne dinlediğiyle, neleri dinlediğinde nelerden etkilendiğiyle, etkilenmesinin hayatına nasıl yansıdığıyla, dinlediği müziklerde ne bulduğuyla ilgili bir sosyolog gibi yıllarca gözlem yaptım.
Hı hı.
Yıllarca araştırma yaptım.
Çok doğru.
Cariyeler ve Geceler albümü iki bin beşte esasında yüzlerce fikrin ve yüzlerce günlük bir mesainin sonucunda ortaya çıkmış bir başlangıçtı benim için.
Birikimi.
Bu ülkede, Avrupa'da ondan önce adım duyulmuştu.
Evet.
Ama Türkiye'deki başlangıcımız Sony Müzik'le birlikte böyle oldu. yüz binin üzerinde bir C D başarısı elde etti albümler.
Hı hı. Muazzam.
Böyle.
Peki bahsettiniz biraz o enstrüman virtüözü olma tarafından ama kendi başına zaten bir enstrümanın virtüözü olmak başlı başına bir disiplinin sonucu elbette. Fakat besteci müziği yapmak, hep de vurguladığımız gibi söyleşinin başından beri, yani ona ruh katmak, o yaratıcılık sürecini siz nasıl tanımlarsınız? Gerçekten öğretilebilir bir meziyet mi?
Şimdi Türkiye müzik açısından Türk insanı bir kere bütün yeniliklere son derece açık bir insan. Türk toplumuna benim diğer e, sanatçı ol, olan arkadaşlarımla sürekli böyle hani e, konuştuğum bir konu vardır. Bir topluma doğrusunu vermeden onu reddedip reddetmeyeceğine karar vermemelisiniz.
Bilemezsiniz.
Bu çok yanlış bir şey. Ben bu albümleri yaptığımda gözlemledim ki e, eğer doğru projeyle, bakın proje diyorum, doğru müzik demiyorum, albüm falan demiyorum.
Hı hı. Çok bütün çünkü, evet.
Albümün ötesinde bir şey çünkü bahsettiğim.
Evet.
Fikir olarak, yaratıcılık olarak topluma katkılarını öngördüğünüz ve bunların sonucunda, bu emeklerin sonucunda o topluma çok ciddi artı değerler kazandıracak eğitim olarak, kültür olarak bir yerden toplumun kendisini bulmasını sağlayabilecek her türlü sanat alanında bilinçli çalışmaların yapılması gerekiyor.
Evet.
Biz bundan çok uzağız. Biz bundan çok uzağız. Ve zaman ve gitgide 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 göründüğü gibi artık TikTok'lardan dünya müziği yön buluyor. İnsanların müzik adına beklentileri tamamen değişti. Müzisyenler artık müzik yapmıyorlar. Müzisyen olmayanlar müzik yapıyorlar. Ve bunu da e, siz sürekli empoze ettiğinizde ve bu kolay yollarla paylaştığınızda prodüksiyon mantığı ortadan kalktı.
Evet.
Ve bu Türkiye'de dünyanın en kötü yansımalarından biri. Türkiye için geçerli bu.
Maalesef.
Çünkü ben sürekli hala takip ediyorum. Senede yedi yüze yakın albüm Amerika'da hala C D olarak basılıyor. Birçoğunun plakları basılıyor. Evet, bizdeki şeyler kapandı. Kaset, C D, plak mağazaları, dijital platformlar.
Dijital platformlarda yaygın.
Esasında dijital platformlarda bir yerde müziğin tehdit haline gelmesine neden oldu.
Kolay erişim. Evet.
Niye böyle? Çünkü o dedim ya, prodüksiyon mantığı Türkiye'de tamamen yok oldu. Stüdyolar kapandı. İnsanlar evlerinde artık yapıyorlar. E, müzisyenler değil, müzisyen olmayan insanlar artık müzik yapıyorlar.
Evet.
Ve böyle olduğu zaman da kısır döngü oluyor. Toplumla sizin aranızda müthiş bir kopukluk oluyor.
Hı hı.
Çünkü eskiden bir plak olduğu zaman, bir kaset olduğu zaman veya bir albüm olduğu zaman haftalar öncesinden İngiltere'de bir albüm yayınlanacağı zaman o gün mesela Oxford Caddesi'ndeki H M V'nin önünde sabah altıda kuyruk olurdu. dokuzda açılsın da işte albüme erişelim, alalım falan diye.
Ne güzel.
King Crimson'ın mesela Truck albümü hala vardır fotoğrafları Oxford Caddesi'nde. Böyle koskoca bir kuyruk. Herkes onu bekliyor. Böyle yani zor bir süreç.
Anlıyorum. Peki bu müzik eğitiminizin besteciliğe evrilmesi, yani söyleyecek sözünüzün olduğunun çok açık bir göstergesi elbette. Peki sizi harekete geçiren böyle duyurulması ya da her daim hatırlatılması gereken meseleler neler?
Şimdi Türkiye'de müzik yapmak gerçekten zor. Neden zor? Şöyle, yirminci yüzyılın başına kadar dünya müziğini Almanlar ve İtalyanlar yönettiler. Ta ki altmışlardaki öğrenci hareketlerine kadar, Fransa'da başlayan, ondan sonra bütün Avrupa'ya yayılan özgürlükçü öğrenci hareketlerine kadar. Sonra İngiltere bu işe el attı. Pop müziği Beatles'la başlayan, altmış altılarda, altmış dörtlerde başlayan ve Beatles'la başladıktan sonra da birçok müzik dalında, işte rock olsun, progresif olsun, folk olsun, aklınıza gelen bütün türlerde İngiltere bu işe damgasını vurdu.
Hı hı.
Bütün dünyanın en ünlü stüdyoları İngiltere'de açıldı. Ee, müzik sanayisi İngiltere'de yaşamaya devam etti. Hala da öyle. Bugün e, rock'tan pop'a kadar bütün şey, e, müzik sektörü hala İngiltere'nin.
Yine öyle.
Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman biz çok uzağız bu dünyadan. Çünkü beş yüz yıldır polifonik müzik yapılıyor dünyada. Bizim kendimize has bir hazinemiz, sekiz yüz elli yıllık tasavvuf musikimiz. Kendimize has olan bir tek müziğimiz, sanat müziğimiz ve tasavvuf müziğimiz. Tek müziğimiz o. Onun dışında özellikle Cumhuriyet döneminden sonra Türkiye'de gerek çok sesli müziğin, gerek bütün müzik sektörünün harekete geçmesi, toplumla birleşmesi altmışlı yılların yetmişli yıllara kadar gelen bir sürece baktığımızda biz de esasında çok bu müziğin, bu müzik dünyasının oldukça geç e, kalınmış bir parçası haline geldik. doksanlarda zaten pop müzik patladığında seksenlerde artık kendini tekrar eden bir hale aldı. Toplumla insanların, müzikle insanların duyguları, etkileşimleri de değişti. Şimdi bunları şunun için anlatıyorum. Bütün bunları bilerek bu ortamı, bu camiayı ve İstanbul'da Türk müziğini, Türkiye'deki müziği yönlendiren insanlara baktığımızda onların ticaret odaklı, ticaret odaklı bütün girişimlerinin çoğu zaman toplum tarafından sempatiyle karşılandığını, işte starların ortaya çıktığını ama kültürel manada, kültürel manada baktığımız zaman da müthiş bir yozlaşma görüyoruz. Tekrar üzerine kullanılan, tekrar üzerine inşa edilen bir müzik dünyası. O yüzden Türkiye'de yaratıcılık alanında, müzik sektörü alanında bir şeyleri ortaya koyup ve bunda bir iddianız olursa eğer, bu proje başında bir kere çok sağlam temellere oturması lazım. Bu şarkıyla, şovla, müzikallerle falan olmaz.
Değil.
Türk toplumunun ruhuna entegre edilebilecek. Onun kendisini, çünkü demin İngiltere'yi ve Almanya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan bahsederken Türkiye için müzik yapmanın sorumluluğunun, Türkiye'de bestecilik kavramının bu ülkelerden ne kadar daha zor olduğunu. Çünkü bunlar zaten yıllar içerisinde bu bahsettiğim şeyleri kendi toplumlarında kabul ettirmişler, entegre etmişler. Müzik onların bir parçası olmuş.
Hı hı.
Ama özellikle sözsüz müzik yapıyorsanız, enstrümantal müzik yapıyorsanız, daha doğrusu gerçek müziği yapıyorsanız, o zaman bu ülkede işiniz çok zor. Mutlaka temel olarak bir yere bunu dayandırmanız gerekiyor. Bunun bir rejisi olması lazım. Bunun bir e, yönetim mekanizması olması lazım. Bunun bir fikir alanında e, ciddi birikimler üzerine inşa edilebilecek bir ideal olması lazım. Ve bu idealde de ne yazık ki sizin karşılaşabileceğiniz çok fazla problem var ülkede. Ülke buna yatırım yapmak isteyen, bunun konserlerinde ya şarkıcı yok mu, konsere kim gelir mantığıyla baktığı için insanlar gerçekten zor. Öyle olduğu için de bu bir manada hani Don Kişot gibi yel değirmenleriyle savaşmak. Ama ben bunun özellikle iki bin beşten yaklaşık işte bu C D'lerin ve plakların artık olabildiğince basılmadığı, müzik marketlerin kapandığı, bundan beş altı yıl geriye gittiğimiz zaman, o aradaki döneme baktığımız zaman da oldukça iyi şeyler yapmış olduğumu düşünüyorum kendi adıma. Yani bugün bir Hürrem'i, yani bugün bir Fatih'i, yani bugün bir Kanuni'yi, bugün bir Piri Reis'i, bütün bunları Türk halkının kalbine dokunarak Bunları proje haline getirip ve bunu büyük bir sempatiyle seven ve onlar sayesinde de onların kalplerine dokunabilmiş olmak, onların hayatlarına kültürel ve duygusal manada bir şeyler katabilmiş olmak da güzel bir şey.
Çok kıymetli. Çok kıymetli gerçekten. Bahsettik biraz o eserlerinizden ama her daim özgünlüğünü koruyan eserler gerçekten ve yıllardır tarihi, kültürü, pek çok hikayeyi müziğin evrenselliğiyle anlatıyorsunuz bu şekilde. İnsana dair her şeyi içine alan tiyatro kapsamında da yine bunu oyun müziklerinizle gösterdiniz, göstermektesiniz. Tam bu noktada tiyatronun o kolektif yapısı içerisinde oyun sahneleme sürecinde müziğin yerini biraz konuşalım isterim. Yani o hikayelerin veya karakterlerin müziklerinin bestelenme süreci nasıl gerçekleştiriliyor? Metni elinize aldığınız ve içselleştirmeye başladığınız süreçten başlayarak konuşabiliriz belki.
Benim tiyatro ile müzik olarak, müzik bağlamında sahne müziği kompozitörlüğü çalışmam Kuvayi Milliye Destanı ile başlamıştır. Ki Kuvayi Milliye Destanı bugün yaşları bizlere yakın olan insanların neredeyse tamamı tarafından bilinen Ankara Devlet Tiyatrosu'nun gelmiş geçmiş, bunu ben söylemiyorum, en büyük kadrosuyla, Yıldızlar kadrosuyla yapmış olduğu devasa müthiş bir eserdi.
Hı hı.
Ergin Orbey baş rejisördü o zaman. Kuvayi Milliye Destanı'nı ben ilk bestelerken Alpay İzbırak, yani şöyle bir kadro sayayım ben size. Yani Alpay İzbırak, Erol Kardeseci, Baykal Saran, Bozkurt Kuruç, Çetin Tekindor. Yani o kadar o kadar çok Rüştü Asyalı, Beyhan Saran, Cemil Özbayer ve Kerim Avşar. Daha ne söyleyebilirim ki?
Evet.
Yani bu insanlarla birlikte bu kadar A kadrosunun olduğu, hepsi başrol oyuncusu, hepsi devlet tiyatrosunun efsane isimleri.
Evet.
Onlarla birlikte bu kadar geniş kapsamlı, bu kadar deruni, bu kadar Nazım'ın o demir leblebi her cümlesinin böyle bir oratoryo olarak bestelendiği, benim için de hayatımın, yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim, hani en profesyonel çalışması nedir diye sorsanız tiyatro ve sahne müziği alanında bu ikonik isimlerle birlikte yapmış olduğum Kuvayi Milliye Destanı'dır diye söyleyebilirim.
Hı hı. Evet.
Ben hiç unutmuyorum, o zaman stüdyoyu kurmadan önceki yıllarda Alpay İzbırak rahmetli abim bana gelirdi. Elinde Kuvayi Milliye'nin orijinal teksti, ki o teksti hala saklıyorum. Alpay abinin üzerinde yazıları var.
Ya ne güzel.
Bildiğiniz Kuvayi Milliye'yi bana satır satır okurdu ve ben onu satır satır bestelerdim. Timing tutturamazdık. Buraya iki müzik cümlesi daha ekleyelim. Şöyle yapalım, işte burada bir crescendo, burada patlayalım falan.
Bunun sahneye adaptasyonu. Rüya gibi bir süreçti.
Evet.
Yani hayatımın en güzel, en profesyonellerle birlikte benim müziğe bir anda sahne müziği için doğuşumu anlatır, simgeler bu olay.
Dahil olduğunuz. Sene kaç Can Bey?
doksan yedi, doksan altı.
doksan yedi.
Oradan buraya baktığımızda çok sayıda fazla, çok fazla sayıda şey yaptım. Sahne müziği besteledim.
Evet.
Benim sahne müziklerim biraz daha farklıdır diğer e, müzik yapanlardan. Çünkü ben oyuncuya oynarım. Benim için müziğin güzelliği, müziğin vuruculuğu, müziğin etkileyiciliğinden ziyade oyuncunun psikolojisini hiçbir zaman sahnede olsun olmasın, hiçbir zaman oyundan kopartmamasını sağlamalı bence müzik. Yani sahneden çıktığında bile orada devam eden müzik oyuncuyu belirli bir atmosferin içinde tutuyor. Bu benim kendime ait bir teknik e, özelliğim. Onun için her zaman için oyuncunun sahnede daha etkileyici, daha derin oynamasını sağlay- sağlayabilecek müzik doğru müziktir sahne için bence. Çünkü her şey oyuna hizmet etmeli.
Evet.
Oyunun bir parçası olmalı. Gizli dekordur çünkü oyunda müzik. Ve ben zaman zaman orkestral müzik de yaparım. Hiç çekinmem. Bazı besteciler bundan çok çekinirler. Ama ben de bin dokuz yüz kırk yedi ile altmış üç yıllar arasında Maurice Jarre'ın e, Fransız tiyatrosu için yapmış olduğu C D'ler var. Ciddi ciddi bir orkestra tarafından çalınmış eserler bunlar. Buna bazı yönetmenler çok endişe duyarlar bundan. Çünkü orkestral tını üç dört kişi, üç dört sanatçı tarafından e, icra edilen oyuna bazen fazla gelebileceğini düşünürler, markeleyeceğini düşünürler, üstünde kalabilir derler.
Hı hı. Üstünde kalabilir. Evet.
Tiyatro müziği yapmak çok özel bir şeydir. Çünkü dünya ile buluştuğunuz bir besteci için tek buluşma noktası tiyatro müziğidir. Yani Pirandello'yu, Dostoyevski'yi, bütün Jack London'dan tutun aklınıza gelen bütün klasiklerle ilgili o insanların, o Avrupalı, Amerikalı bu yazarların eserlerine dokunmak ve bunun dramaturjisini, müziğin de bir dramaturjisi var.
Evet.
Eğer yapıyorsanız bir şey, Dostoyevski yapıyorsanız Rus müziğini bilmeniz lazım.
Elbette.
Balalaykayı, akordiyonu bilmeniz lazım. Rusların söylediği sarhoş şarkıları biliyor olmanız lazım. Sadece Kalinka'yı bilmekle olmaz o iş.
Değil.
İngiliz yapıyorsanız o dönemi bilmeniz lazım. Hangi enstrüman?
Hakim olmak lazım.
Çünkü İngiliz tiyatrosu her zaman aristokrasi üzerine kurulmuştur. Yani bütün bunları bildiğiniz zaman da oyuna farklı bir doku katıyorsunuz. Yapmış olduğum tiyatro müzikleri üç kere Afife Jale ödülüyle ödülü kazandı.
Hı hı.
Yurt dışında bazı yönetmenlerle, özellikle Romanya'da, birkaç yurt dışı ülkesinde, Saraybosna'da benim müziklerini yapmış olduğum oyunlar sahnelendi. Tiyatro müziği yapmak şeydir, çok özel bir Zevktir aynı zamanda.
Evet. Naçizane benim de bir on beş yıllık bir izleyicilik serüvenim var açıkçası. Sizin adınızı o afişte görünce başka bir heyecanla, başka bir beklentiyle o premieri çekiyordum kendi adıma. Gerçekten o farkı hissettiriyor. Bazı özellikle enstrümantal müzik konuşurken bazı müzikler böyle arkada çalsın tadındadır ama ben sizinki için kesinlikle onu söyleyemiyorum. O tamamen kendi içine alabilen ve eş zamanlı başka bir şey yaptırmayan bir müzik bana göre. Çünkü ta-, alıp götürüyor gerçekten o kattığınız ruhla. Ben, ben kendi adıma çok hani zevkle ayrılıyorum sizin müziğini yaptığınız oyunlardan. Ki arşive baktığımda da sadece Devlet Tiyatrosu arşivinde yanlışım yoksa doksan beş yılından günümüze yüz otuz sekiz oyun için müzik yaptığınızı görüyoruz. Ki bunların en unutulmazı da biraz önce Kuvayi Milliye diye nitelediniz siz de. Peki yine bir söyleşinizde denk gelmiştim. Gerçek müzik soyuttur demiştiniz. Bunu biraz açabilir miyiz? Orada tam olarak neyi kastediyoruz?
Sanat dalları içerisinde özellikle güzel sanatlarda baktığınız zaman e, müzik soyuttur. Sahne sanatlarını düşünelim. Tiyatroyu izlersiniz, opera baleyi izlersiniz, edebiyatı okursunuz, resme dokunursunuz, heykele.
Hı hı.
Ama müziğe hiçbir şey yapamazsınız. Müzik oksijen gibidir.
Çok güzel.
Koku gibidir. Ve böyle olduğu için de etkisi bambaşkadır. Hedefiniz ve hedef kitlenize göre yapmış olduğunuz ama bunun içinde sağlam bir kalbinizin olması lazım. Demir gibi bir e, yüreğinizin olması lazım. İnsan sevmeniz lazım. Ülkenizi sevmeniz lazım. Bilgi sahibi olmanız lazım.
Ki onu yansıtabilirsiniz.
Gözlemci olmanız lazım. Ben çok güzel bir melodi buldum. İş o değil. Enstrümantasyon. Bakın hiç röportajlarımda hiç kimse bana sormamıştır mesela. Müziğinizin sihri nedir? Müziğimin sihri benim yapmış olduğum aranjelerdir. Hangi enstrümanı seçtiysem o melodiyi kemanla çaldığınız zaman başka bir şey çıkar.
Tabii ki.
Flütle çaldığınız zaman başka bir şey çıkar. Eğer kemanla çalınırken altına bir kanun koyarsanız o başka bir yere gider. Ut koyarsanız başka bir yere gider. Salon piyanosu koyarsanız daha burjuva duyulur olay. Yani bütün bunları, onun için müzik soyuttur. Bütün sanat dallarının içerisinde Tanrı dilidir zaten müzik. Yani meleklerin dilidir müzik.
Evet.
Bu olaya buradan bakarsanız gerçek müziği duyarsınız.
Doğru.
Eğer olaya buradan bakmazsanız müzik sizin için alelade sıradan, hayatınızın içinde akıp giden. Bir de müzik sanatı e, tasavvuf gibidir. Ne hayatın içindedir, ne hayatın tam dışındadır. Hayata paralel olarak gider. Hayata paralel olarak gittiği müddetçe de sizin algınız ve o müziği ortaya koyan insanın algısı birleştiğinde size en yakın dost olur. En yakın sırdaş olur. Çünkü siz insanlar hissederler.
Ama bazı insanlar o insanların hissettiklerinden çok daha önce bazı şeyleri hissetmişlerdir. Yeter ki yollar kesişsin.
Evet. <laughs> Çok güzel. Peki yine sizin deyiminizle müzik de oyunun görünmeyen bir kahramanı demiştiniz. Oyuncunun ses tonunu dahi etkileyebilir, değiştirebilir demiştiniz. Peki sizin bestelediğiniz eserler premiere kadar ilk haliyle orijinal olarak kalır mı? Yoksa prova süreçlerinde bir takım değişiklikler, düzenlemeler olur mu diye merak ediyorum.
Şimdi zamansal olarak tabii ki oluyor. Çünkü eğer bir hareket düzeni varsa veya sahne uzunluğuna göre ilk provalarda beş dakika yirmi saniye olan sahne premierde üç dakika on beş saniyeye düşüyor.
Hı. Hı.
E bu müziğin yapısında da, müziğin kendi içinde de bir gelişimi var sonuçta.
Evet.
O gelişimi olduğu için müzik cümlesinin ortada istenmeyen bir şekilde yarım kalmasına neden oluyor.
Hı hı.
Bakın bunlar öyle önemsiz şeyler gibi düşünülse de kendi adıma ilk provalara mutlaka giderim eğer aynı şehirdeysem. Niye giderim biliyor musunuz? Zaten oyuncuların hepsini tanıyorum. Niye giderim bilir misiniz? Şunun için giderim. Oyuncuların sesine, oyuncuların seslerini duymak istiyorum. Çünkü oyuncuların seslerine göre enstrümanları seçerim.
Çok güzel.
Oyuncuların ses renkleri, işte alto, soprano veya tiz veya erkek seslerinde daha kalın seslerle birlikte eğer e, oyuna eşlik edecek bir müzik yapacaksam eğer o ses renklerini kesinlikle bilmem. Bu, bu bir fizik kuralı çünkü.
Tabii ki.
Üst üste aynı frekansı koyamazsınız.
Hı hı.
Bu amatörler tarafından şöyle algılanır. Ya kısarız müziği. Bu, bu değil yani bu ışık değil.
O değil.
Sahnede ışığı alıp vermek, ışığı kısmak değil. O oyuncunun altında hangi enstrümanlarla o sahne ve hangi müzikle desteklendiğinde oyuna ne katar? Bu bir ciddi ciddi bir algı meselesi, hesap kitap meselesi.
Tabii ki.
İlk önce ben oradan başlarım olaya, kendi adıma. İnsanların sesini duyarım. İnsanların o metni okuduklarında mutlaka ses değişir çünkü ister istemez.
O karaktere bürünürken tabii ki.
Yani konuşma evet ya büyük oynuyorsa baslaşır, kalınlaşır.
Hı hı.
Veya orada bir e, trajik bir sahne varsa o zaman tizleşir.
Rolün gerektirdiği.
Bütün bunlar müzik için, birleştirilecek sahneler için olmazsa olmazlardır benim için.
Evet. Ee, peki hiç bitsin istemiyorum. Çok güzel bir söyleşi gerçekten ama son bir soruyla herkese sorduğumuz yine bizim yayın adımızda olan dördüncü duvar kavramına sizin bakış açınızı sormak isterim. O sahneyle seyirciyi ya da dinleyiciyi ayıran o hayali perdeye siz nasıl bakıyorsunuz acaba?
Şimdi tiyatro sanatı, demin nasıl söylediğimiz gibi müzik soyutsa, tiyatro sanatı da bütün dünyada birleşik sahne sanatları içinde en avantajlı sanattır. Çünkü diyalog olduğu için oyuncuların arasındaki diyalog esasında seyirciyle oyunun arasındaki diyalogtur.
Bir nevi, evet.
Ve böyle olduğu için cümlelerle, kelimelerle iyi bir metinin iyi bir rejiyle o seyirciye ulaşmaması söz konusu değil. Bir operayı dinlediğinizde sahnedekilerin yüzde onu, yüzde yirmisi, yüzde otuzu olayın tamamına vakıfken Daha somut baleye seyrettiğinizde mesela olayı kaçırmamak için kitapçığını okumanız lazım. Ama tiyatro öyle değil. Tiyatroda konuşuyorsunuz. Direkt iletişim kuruyorsunuz.
Hı hı.
Onun için bütün sanat dalları arasında tiyatro kendi adını çok bütün dünyada, sadece ülkemizde değil, bütün dünyada çok avantajlı bir sanat dalı. Ve böyle olduğu için de Dördüncü Duvar, sizin podcastlerinizi de dinledim. Çok ciddiye alınması gereken önemli bir iş yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ve altının çizilmesi gereken bir sürü ödül verilir. Yani tiyatro ödülleri, tiyatro dergisi falan. Ama çağın avantajlarını kullanarak bu değerli sanatçılarla bu yapmış olduğunuz röportajlar, inanıyorum ki zaman içerisinde de kalıcı olacaktır. İnsanlara ulaşacaktır.
Evet.
Bu bir başka bir dünya çünkü.
Çok teşekkürler. Çok kıymetli sizden bunları duymak. Evet, arşiv için de bence çok kıymetli olacak.
Başka bir dünya e, ve bu dünyaya bakın, bu işi meslek olarak yapan insanlarla birlikte başka bir kapı açıyorsunuz.
Evet.
Sahnenin gerisindekileri konuşuyoruz bakın, müziği konuşuyoruz.
Evet.
Türkiye'de sanatı konuşuyoruz. Türkiye'de müziği konuşuyoruz. Dünyada müzikle Türkiye kıyaslamasını yapıyoruz. Müzik sektörünü konuşuyoruz. Bütün bunlara baktığımızda bu son derece ciddiye alınması gereken önemli bir iş yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
O halde görüşmek üzere diyorum. <laughs> Sağlıkla kalın.
Saygılar.